Ve huvel azizul hakim. Ve o aziz olandır, hakim olandır. Aziz ne demek? En kısa tarifi şudur: yenilmesi mümkün olmayan. Yenilmesi mümkün olmayan bir Allah'a sen iman ediyorsun. Yani aslında şu da demek. Bakın size bir örnek vereyim. Musa Aleyhisselam'ı hatırlayın. Musa Aleyhisselam'ın kıssası biraz aklınıza geliyor mu? Allah Subhanahu ve Teala ona nasıl bir vahiy veriyor? İzheb ila firavune innehu taga. Firavun'a git çünkü tağutlaştı. Ondan sonra bakın size çok ince bir şey söyleyeceğim. İyi dinleyin Allah için. Allah Subhanahu ve Teala daha Musa Aleyhisselam'ı göndermeden önce diyor ki sen ve senin yanında olanlar galip gelecek. Ne zaman? Daha Firavun'a gitmemiş. Daha yeni nebi olmuş. Daha yeni Resul olmuş. Daha Firavun'a gitmemiş. Allah Subhanahu ve Teala ne diyor? Sen ve senin yanındakiler galip geleceksiniz. Allah Subhanahu ve Teala sözünden döner mi? Haşa. İnna Allah la yuhliful mi'ad. Allah sözünden dönmez. Ama ve şimdi aynı Musa Aleyhisselam'ı kıssanın devamında te- tasavvur edin. Firavun'un önünde sihirbazlar o sihirlerini yaptıklarında korkuyorlar, öyle değil? Subhanallah. Abi çok ince bir mesaj. Yani şöyle, biz biliyoruz bu davet hak. Vallahi biz biliyoruz bu yolun sonunda cennet var. Allah Azze ve Celle bize nasip eylesin. Ama ister istemez gaflet olabiliyor. İster istemez gaflet olabiliyor. Bu kadar zayıflığın içinde biz nasıl yapacağız? İşte Müslümanlar paramparça olmuş, biz nasıl yapacağız? Nasıl birleşeceğiz? Kardeşim, bu dinin sahibi biz değiliz. Bu dinin sahibi hiçbir hoca değil, hiçbir vakıf değil, hiçbir dergi değil. Alemlerin Rabbi olan El-Aziz olan Allah'tır. Celle ve Ala. Ve El-Aziz ne demek biliyor musun? Yenilmesi mümkün olmayansa ne demek? Bu davet galip gelecek. Aynı beni nasıl burada görüyorsanız, şu duvarlara nasıl yaslanıyorsanız vallahi billahi tallahi Müslümanlar yenecekler. Ha biz görürüz görmeyiz, orası başka bir şey, önemli de değil. Ben Hamza olmaya da razıyım. Yani İslam devletinin fethedilmesinden önceki zamanda şehit olmaya da ben razıyım. Allah'ın izniyle. Ama tabii ne kadar nurun ala nur olur, biz bunu kendi gözlerimizle görsek Allah subhanahu ve teala bize nasip eylesin. Kardeşim, Allah subhanahu ve teala iman eden yenilmesi mümkün değildir. Üzülüyor muyuz bazen? Üzülüyoruz, öyle değil. Gevşiyor muyuz bazen? Gevşiyoruz ister istemez. Allah subhanahu ve teala bize ne öğretiyor? وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَاَنْتُمُ الْاَعْلَوْنَ اِنْ كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ. Sakın üzülmeyin, sakın gevşemeyin. Siz galip geleceksiniz. Bu kimin sözü? Ahi, alemlerin Rabbi olan Allah'ın sözü. Siz galip geleceksiniz. Ama şartı var. İn kuntum mu'minin. Eğer mümin iseniz. Ha buradaki anahtar da budur ha. Sen Saf suresinin başında olduğu gibi Allah'ı öyle bir şekilde tesbih edeceksin ki mümin olarak. Kardeşim, mümin olduktan sonra Allah subhanahu ve teala bu dünyayı bizim ayaklarımızın önüne serecek. Nasıl Süleyman Aleyhisselam'ın ayaklarının önüne serdiği gibi. Tamam. Ama o günler yine geldiğinde de Allah'ın izniyle Rabbim bize görmeyi nasip eylesin. Pay sahibi olmayı nasip eylesin. Gelse bile aynı hataları biz bir daha yapamayız. Anlatabiliyor muyum kardeşim? Her zaman la ilahe illallah ön planda olması lazım.